Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 4 Mart haftası burç yorumunuzu yapacağım. Mart ayının ilk haftasının açılımına bakalım neler yaşayacaksınız. Evet, sizler de hazırsanız yükselen burcu Koç olan, Ay burcu Koç olan ve Güneş burcu Koç olan tüm Koç burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız bizler için bir öngörüde bulunsunlar. Başlamadan önce bir beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Değnek onlusu, değnek dörtlüsü, kılıç ikilisi, para sekizlisi, kupa yedilisi, kupası, para dörtlüsü, para ikilisi, ermiş kartı ve para onlusu. Evet değerli Koç burçları, bu hafta sanki o kadar bir omzunuzda yük var ki çok fazla sorumluluğunuz var ama hani aileniz için veya aile olmak için bu sorumluluklarınız gözüküyor. Aslında isteyerek yapıyorsunuz, bilerek, severek, isteyerek kendiniz çok yoruluyorsunuz ama ben bütün sorumluluğu alabilirim ki ben ailem için, sevdiklerim için bütün sorumluluğu alabilirim dediğiniz haftadasınız. Sanırım herkesin her şeysine koşturacağınız gözüküyor. Kim ne yardımı isterse onların yardımına seve seve, koşa koşa gittiğiniz gözüküyor. Yalnız kartlarımız diyor ki hani sen bu kadar herkese koşturuyorsun mutluluk için ya da ailenin mutluluğu için koşturuyorsun, tamam ama biraz da kendi sağlığını ihmal etme, biraz dikkat et çünkü bel ağrısı yaşarsın. Ayak bileklerin, ayakların, dizlerin, boynun, başın çok fazla ağrıyabilir. Özellikle de omuzların biraz fazla ağrıyabilir. Hani herkesin her şeysine koşturuyorsunuz ya. O yüzden çok yorulacağınız gözüküyor ama hani ailem için bakın dört duvar, dört duvarın bir çatı altında bulunan dört duvarın içinde bulunduğunuz her kimse, belki iş yerinde de ailemiz gibi gördüğümüz insanlar olabilir. Ya iş yerinde çok yoruluyoruz ya da ailemiz için çok yorulacağımız bir hafta gözüküyor bu hafta.
Ve bir konu, iki tane hikaye, iki tane konu, iki gündem konunuz olacak. Biraz düşüneceğiniz gözüküyor. Acaba neye karar versem diye. Belki iki kişi arasında kaldınız. Belki iki düşünce arasında, belki iki fikir arasında. Yani iki hikaye olabilir, işle ev arası olabilir. Böyle ikilemde kaldığınız bir hafta gözüküyor ama o işin içinden çabalaya çabalaya çıkacağınız gözüküyor değerli izleyicilerim. Ve bu haftanın ortalarına doğru da şurada uğraşıyorsunuz ya, hani kafanızda biraz karışık ama ödülünü alıyorsunuz neyle uğraşıyorsanız. Yaptığıma değdi dediğiniz bir şey yaşayacaksınız, bir olay yaşayacağınız gözüküyor. Bakın ilahi sistem o yardımlarınızın karşılığını karşılıksız kendisi bırakmıyor. Siz belki karşılık beklemeden yaptınız ama ilahi sistem Allah tarafından, yani Allah sizin yaptığınız bütün iyiliklerin karşılığını, mükafatını veriyor gözüküyor bu hafta. Birazcık böyle o kadar sevineceksiniz ki yani beklemediğiniz bir şey olacak. Sevinç gözyaşları gözüküyor değerli izleyicilerim. Böyle sevinçten ağlayabilirsiniz. Bunu ben nasıl hak ettim de diyebilirsiniz. Hatta şaşırabilirsiniz. Bu iyiliklerinizin mükafatı böyle sizin için çok değerli bir şey olmalı ki çok sevindirici bir haber yaşayacaksınız. Bir haber alacaksınız. O da sizi ağlatacak, sevinç gözyaşları dökeceğiniz gözüküyor. Yine iki tane konunuz, yine iki hikayeniz, iki işiniz gündeminizde. Bir şeyleri bırakmak istemiyorsunuz değerli izleyicilerim. Bakın iki tane kılıç ikilisi ve para ikilisi. İkisi de alt alta gelmiş. Demek ki sizin için çok fazla ikilemde kaldığınız bir hafta gözüküyor. İki kişi olabilir, iki kişi arasında olabilir, iki hikaye olabilir, iki gündem, iki konu, iki zihin çalıştırmak, iki para konusu, iki iş konusu. Çünkü para da iki iş konusu. Yani bir şeylerde ikilemde kalacaksınız ama hani düşünüyorsanız tamam ikilemde kalacağım da acaba cevabım ne olacak, kararım ne olacak diyorsanız ne karar verirseniz verin sizin için doğru olan olacak. Doğru kararı vereceksiniz. Çünkü hem ermiş kartı çıkmış, önünüzü aydınlatacaksınız. Hem de ilahi sistem size güzel haberler verecek zihninizde. Zaten el uzatmış, sizin hayatınıza bir el değecek. Bu hafta neye karar veriyorsanız demek ki çok düşünce içerisindesiniz. Çok da dua ediyorsunuz ki acaba hani neye karar versem, ne yapsam diye ikilemde çok kaldıysanız ilahi sistem zaten size destek atacak. Hem de ermiş kartıyla tüm olgunluğunuzla, tüm yaşanmışlıklarınızla, tüm bilgilerinizle doğruyu karar verip tamamlayacağınız gözüküyor bir konuyu değerli izleyicilerim. Sizin için bir konu tamamlandı gözüküyor, tamamlanacak gözüküyor bu hafta. İlahi sistemin de desteği sayesinde hem ödülünü alıyorsunuz hem de bir konuyu kapatıyorsunuz gözüküyor. Bakın üzüntü varmış. Tabiat.
Ve bir de sadakat varmış. Çıkan kartlarımız. Evet, üzüntü, acı çekmek, istenilen bir durumun olmamasından kaynaklanan ruhsal tedirginlik. Tabiyet ise bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantı olarak bir kişiye ya da bir duruma bağlanma. Sadakat ise bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yemini. İki tane bağımlı var. Birisine galiba çok bağımlısınız. Belki evlisiniz, belki bir ailenize bağımlısınız. Hani bu iki konu arasında kalmışsınız ya, şurada çok düşünmeniz gerekiyordu. Belki ailenizin istemediği biriyle evlenmek istiyorsunuz. Belki aileniz istemiyor olabilir. Hani ailenizle sevdiğiniz insanın arasında kalabilirsiniz. Veya da evlisinizdir de daha bir türlü kabullenememiş olabilirler aileniz. Ailenizle böyle evlendiğiniz insanla, çünkü burada evlilik kartıdır. Burada tamamlanma evlilikle ilgili bir karttır. Konuşma gerçekleştireceğiniz gözüküyordu burada. Hani o evlendiğim kişi eşim veya da evleneceğim kişi. Bekarsanız evleneceğiniz kişi, evliyseniz de evlendiğiniz kişi de olabilir. Artık hani kendi hikayenize de göre alabilirsiniz değerli izleyicilerim. Belki birileri istemiyor. İki kişi arasında kalıyorsunuz ya, sevdiğiniz ve aileniz, eşiniz ve aileniz arasında kalıyor olabilirsiniz. Veya da hani çok bağımlı hissettiğiniz, çok seviyorsunuz aşırı derecede ve buna da üzüntü duyuyor gibi gözüküyorsunuz. Biraz acı çekiyorsunuz ama ona kalben çok sadakatlisiniz gözüküyor. Ya da şöyle de olabilir bazılarınız için, belki evlisiniz ama ya iş yerinden ya bir yerde karşınıza biri çıkmıştır. Aklınız kaymış olabilir. Evli de değilsinizdir. Belki bir ilişkiniz vardır ama bir başkası sizin ilginizi çekmiştir, dikkatinizi çekmiştir. O kişiye de sanki sürekli aklınızda takılıyordur. Tamam, benim bir ilişkim var, ciddi de düşünüyorum ama neden bu kişiye karşı benim kafam karışıyor, aklım karışıyor diye o kişiye de düşünüyor olabilirsiniz. O kişi sanki sevdiğiniz kişiye de benzerliği olabilir. Böyle hani ikilemde kaldığınız bir durum olabilir gibi gözüküyor. Öyle de olmayabilir. Hani bazılarınız için, çünkü bu kolektif bir açılım, hemen alta kötü kötü yorumlar yazmayın, olur mu? Hani iki iş arasında da düşünebilirsiniz değerli izleyicilerim. Ben olabilecek bütün her şeyi söyleyeyim ki siz kendi hikayenize göre alın. Hani iki iş arasında kalabilirsiniz. Acaba şu işi mi yapsam yoksa bu işi mi yapsam? Ama üzülüyorsunuz. Hani birileri şu işi yapma diye, belki hobilerinizle uğraşmak istiyorsunuzdur. İşiniz vardır. Aileniz veya eşiniz o hobilerinizle ilgilenmenizi değil de çalışmanızı istiyordur. Bu işine daha çok yoğunluk ver diyordur. Belki de bu da sizde üzüntü oluşturuyordur.
Olumluların hepsini alalım, kabul edelim hayatımızda. Hani hepinizin ayrı ayrı olduğu için ben bütün hepsini anlattım. Hangisi sizin hikayenize uygunsa değerli izleyicilerim, bir ikilemde kaldığınız gündem var ama üzülüyorsunuz. Yani engel olunduğu için biraz engel olunuyor ya da kafanız takılıyor. Çünkü burada iki iş vardı. İki para konusu, iki iş konusu. Hepiniz için ayrı ayrıdır, unutmayalım. Evet. İş, meslek, kariyer kartlarımızda su onlusu çıkmış. Mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor, güvenilir ilişkiler. Evet, aile ile ilgili belki iş yapmayı düşünüyorsunuz değerli izleyicilerim. Belki bir arada sıkı sıkıya tutunduğunuz, çok sevdiğiniz bir aileniz vardır da ailecek onlarla birlikte iş yapma kararı almışsınızdır. Bu hafta belki o iş yerini kuracaksınızdır da evrenden, Allah tarafından evren, gökyüzü, ilahi sistem, yani neyi düşünüyorsanız size bir destek sağlayacağı gözüküyor. Ateş uşağı ise heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan demiş. Demek ki çok heyecanlanacağınız, çok istediğiniz bir iş konusu sizi bulacak değerli izleyicilerim. Yani bir iş sizin yeteneğiniz üzerine, yaratıcılığınız, hani sizin yarattığınız, sizin yeteneğiniz, sizin oluşturabileceğiniz bir gündeminiz olacak. Demek ki şuradaki iki işle uğraşacağınız konu o da olabilir. Birçoğunuz iki işle uğraşacağı gözüküyor. Bir işiniz varken bir anda ailenizle birlikte tekrar bir iş daha yapabilirsiniz. Veya da ailenizi ilgilendiren bir iş olabilir. Bu da sizi çok heyecanlandıracağı gözüküyor. Hava onlusu zor bir durumun sonu. Değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um bir bağımlılıktan kurtul. Bakın 3 tane bağımlılık demiş. Bu hafta bir düşünün bakalım değerli izleyicilerim. Tam 3 kartta bağımlı, bağımlılıktan kurtul diyor. Neye bağımlısınız? Zaten kurtulacağınız, bakın açılmış böyle zincirler. Bağımlılıktan kurtulacağınız gözüküyor. Demek ki artık karar vereceksiniz. Neden eminsiniz? Ne yapmak istiyorsunuz? Nereye doğru yol almak istiyorsunuz? Bir konuyu tamamlayacağınız gözüküyor. Artık sizin için zorlandığınız bir durumu sonuna gelmişsiniz ve ne yöne gideceğinizi, neyi seçeceğinizi, neler yapacağınızı bu hafta rahatlıkla, rahat bir şekilde karar verip o yöne doğru gideceğiniz gözüküyor değerli izleyicilerim. Evet, <laughs> bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım çok karışık olmamıştır. Evet değerli izleyicilerim, bu haftaki yorumumuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum ve bu hikayeler, bu enerjiler kiminse, benimle kimler uyumlandıysa alta benim hikayem diye yazarsanız çok mutlu edersiniz beni. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili koç burçları.